Kırgızistan'daki İttifak Uygur Derneği Başkanı, Bişkek'teki Medine Pazarı'nın sahibi ve Kırgız Parlamentosu üst düzey eski üyesi Tursuntay Salimov, 9 Ekim'de Kırgız yetkililer tarafından tutuklandı. Çıkan haberlere göre Salimov, 7 Ekim'de Kırgız Milli Güvenlik Komitesi tarafından gözaltına alındı ve 9 Ekim'de Bişkek Pervomayski Bölge Mahkemesi'ne götürüldü. Mahkemenin bu yıl 9 Aralık'ta yapılacak duruşmanın bir sonraki aşamasına kadar kendisini cezaevinde tutma kararı aldığı bildirildi. Salimov'un ani tutuklanması yurt dışındaki Uygurlar arasında endişe uyandırdı. Salimov'un Kırgızistan'daki Uygurlarının tek yasal kamu kuruluşu olan İttifak Derneği Başkanlığı'na seçilmesinden 6 ay sonra ani tutuklanması dikkat çekti. Sürgündeki Doğu Türkistan Hükümeti 78. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na ve üye devletlerine acil bir çağrıda bulunarak Çin'in Uygurlara, Kazaklara, Kırgızlara ve diğer Türk halklarına karşı devam eden soykırımını durdurmak için acil ve kararlı eylem çağrısında bulundu. Yapılan açıklamada Çin'in Doğu Türkistan'da devam eden soykırımı tartışmasız çağımızın en acil insani krizidir. Uluslararası toplumun sağır edici sessizliği ve eylemsizliği sadece Uygurlara değil, aynı zamanda ortak insan vicdanımıza da ihanet ediyor ifadeleri kullanıldı. Birçok insan hakları grubunun itirazına ve muhalefetine rağmen işgal altındaki Doğu Türkistan'da Uygurlara soykırım yapan Çin, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne seçildi. Soykırımcı Çin, salı sabahı insan hakları siciliyle ilgili derin ve iyi belgelenmiş endişelere rağmen gizli oyla Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne seçilen 15 üyeden biri oldu. Rusya organa yeniden katılmak için yeterli oyu alamadı. Çin Sahil Güvenliği Güney Çin Denizi'nde Filipinler donanmasına ait savaş gemisini iki ülke arasında egemenlik ihtilafının olduğu Scarborough Sığ çevresinde sulardan uzaklaştırdığını açıkladı. Sahil Güvenlik Komutanlığı sözcüsü yaptığı açıklamada Çinlilerin Huangyan Adası olarak adlandırdığı bölge yakınında seyreden Filipin savaş gemisine müdahale edildiğini bildirdi. Filipinler Genelkurmay Başkanı ise yetkililerin iddia edilen vakayı araştırdığını ancak bunun gerçek bir karşılaşmadan çok Çin'in propagandası olduğunu düşündüğünü belirtti. Çin yönetimi Çin Devlet Genel Spor İdaresi Bakan Yardımcısı, Çin Futbol Federasyonu eski yöneticisi ve FIFA Konsey üyesi olan ayrıca birçok alanda yöneticilik yapan Du Kuakai'yi tutuklama emri verdi. Çin Başsavcılığı 10 Ekim 2023 tarihinde yapılan açıklamada Kaokai'nin rüşvet aldığı gerekçesiyle tutuklanacağı ve idam edileceğini söyledi. Geçen yıl Eylül ayında Çin'in bir önceki Adalet Bakanı da rüşvet suçundan idam cezasına mahkum edilmişti.
AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, İsrail bombardımanı sonucu Gazze'de 150 bin kişinin yerinden edildiğini, vahim insani durumun Filistin halkına daha fazla yardım edilmesini gerektirdiğini vurguladı. Josep Borrell, AB Dışişleri Bakanlarının İsrail-Filistin çatışması konusunda video konferans yöntemiyle yaptığı gayri resmi toplantının ardından basına açıklamalarda bulundu. 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası'na Türkiye ve İtalya'nın ortak ev sahipliği yapacağı açıklandı. Euro 2028 ise Birleşik Krallık ve İrlanda Cumhuriyeti'nde düzenlenecek. Her ülkeden 5 olmak üzere maçların yapılacağı 10 stadyumun Ekim 2026 yılına kadar belirleneceği kaydedildi.